Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere gün içinde anlık verileri paylaştım. Sabah ve akşam olmak üzere. Umarım yararını görmüşsünüzdür. Evet, iki gündür yapmış olduğumuz tablonun bugün üçüncü günündeyiz. Neler yaşadık şöyle bir bakalım. Miatek gün içerisinde çok fazla gitgel yapamadı, dalgalanmadı. Sakin bir şekilde yoluna devam ediyor. Yani aslında yoluna devam ediyor derken şu anda ekside zaten. Artıya bir türlü çıkamadı. Yükseliş trendinde bir türlü geçemiyor ama yakındır diye düşünüyorum. Bugün zaten borsada sizler de gördünüz. Ee, bir düşüş vardı. Çoğu hissede böyleydi zaten. Benim takip ettiklerim de bu şekildeydi. Sabırlı olmak lazım. Borsada kaybedilen borsada kazanılır diye bir laf vardır. Ee, sabırlı olan kazanır arkadaşlar. Panik yapmamak lazım. Evet, P C iletişimde ise maalesef bugün de eksilerde eksi sekiz ile kapattı günü. Tabandan alışlar da bayağı vardı benim gördüğüm kadarıyla. Tabii benim kendi görüşüm biraz bu şekilde sanırım devam edecek. Sonra toplamalar başladıktan sonra yukarı yönlü aynı elit halka arzında olduğu gibi bir süreden sonra tekrardan tavana nasıl tırmandıysa aynı bu, bu da bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Tabii bu benim şahsi görüşüm, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlattıklarımız al sat tavsiyesi de vermiyoruz. Rnpol'de ise tavan serisine devam ettik bugün. beşinci tavanı yaptı ve yoluna sağlam adımlarla devam ediyor diyebiliriz. Önümüzde herhangi bir halka arz olmadığı için şu anda tek halka arzımız rnpol olduğu için burada K Y aslında çok fazla lot satmıyor. Tabi görmüş olduğunuz gibi şu anda ekranda rnpol'de beşinci gün satılan toplam lotlar yüzde sekiz, toplam lotların oranı yüzde sekiz arkadaşlar. Çok fazla bir lot satılmadı aslında. Ben rnpol'de bir sonraki haftayı da en az Cuma'ya kadar iki üç milyon beş milyon tavanla kapatırsak ondan sonra zaten güzel paralar kazandıracak. E, K Y panik yapmazsa sağlam bir şekilde yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Rnpol'de bugün toplam lotların yüzde sekizi satıldı. Dün yüzde bir nokta yirmi yedisiydi. Bugün yüzde sekiz, arada büyük bir fark var. İlk günlere baktığımızda tabii beşinci günün verdiği bir konum da var burada. Normal bu kadar satış olması. beş günde az bile diyebiliriz şu tabloya baktığımız zaman P C İletişim ve Miatek'le kıyasladığımda. Evet, borsa ile ilgili olarak da şöyle söyleyeceğim. Bugün düştü çoğu hisse. Borsa da aynı şekilde. Ee, bunu gördük. Özellikle BIST otuz hisselerini kontrol ettiğimizde bayağı bir hareketlilik vardı. Ee, dolara gelirsek dolar on üç seksen beşte on dört liralara çıkamıyor. Sürekli müdahaleler de gelmeye çalışıyor ve e, fakat çok zorluyor. Bakalım neler göreceğiz. F E D toplantısı var. Onun yanı sıra e, M B toplantısı var. Merkez Bankası'nın toplantısı var. Faiz artırılacak mı, sabit mi kalacak? Onları bekliyoruz. Tamamıyla borsayı çok etkileyecek konular. Avrupa borsaları da zaten günü eksiyle kapattı. Şu dönemler biraz sıkıntılı geçiyor borsa için ama elimizde olan bir hisse varsa güzel değerlendirmek lazım. Evet arkadaşlar, bugün itibariyle rnpol'de toplam lotların yüzde sekizi satılmış durumda.
Beşinci gündeyiz. beş tavandır devam ediyoruz. Pazartesiden itibaren de yakından takip ediyor olacağım. Sizin de eğer bazen anlık olarak sizlere bunları atıyorum ama istemiş olduğunuz ya da anket yapayım, hangi hisse senetlerini anlık olarak açmamı, yayınlamamı isterseniz onları da size sunabilirim. Ben tamamıyla sizlere faydalı olmak açısından yapıyorum. İstediğiniz zaman yorumlarda bir anlık veri veyahut da A K D istediğiniz zaman topluluk kısmından da hemen paylaşıyorum. Anlık olarak yorumlarınızı da okuyorum arkadaşlar. Tabii kullandığım programı çok soran var. Arkadaşlar bu programlar ücretli programlar. Bunları aracı kurumlardan satın alabilirsiniz. Aylık olarak bunları veriyorlar. Satın alabilirsiniz. Siz de görebilirsiniz aracı kurum dağılımlarını. Ya da anlık olarak bu programdan takibini sağlayabilirsiniz. Ben Matrix'i kullanıyorum. Siz istemiş olduğunuz bir uygulamayı kullanabilirsiniz. Hepsinin farklı ücretleri var. E bunu da bu şekilde aktarmış olayım. Yorumlarda çok sorulduğu için bilgi vermiş olayım. E bunun dışında yorumlarda bekleyeyim mi yoksa satayım mı, ne kadar yükselir diye sorular da soruyorsunuz. Arkadaşlar bunları soruyorsunuz ama maalesef S P K gereği biliyorsunuz ki e, bu, bu bilgileri vermek yasak. O yüzden biz de herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde bir bilgi veremiyoruz. Yarın cumartesi, cumartesi günü bir tane hisse senedi e, analizi yapacağım. Bu analizi yaptıktan sonra da kanalda paylaşırım. Siz de faydalanırsınız. Cumartesi günü bu şekilde geçireceğiz. Pazar gününe de bir programımız var. Daha sonrasında hafta içinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Bu video biraz sohbet niteliğinde oldu. Hem de R N Pol'i değerlendirmiş olduk. Borsaya birazcık bir bilgi aktardık. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanala abone olmadan çıkmayalım lütfen. beş bin aboneyi geçtik şu anda. Emin adımlarla güzel bir şekilde devam ediyoruz. Hepinize tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum. Bol kazançlar. Hoşça kalın.